Elma şehri, Lavantanın şehri, Ali Yıldız Başkanımız Isparta'ya Mevlüt Başkanımızın hatırını kırmadı.
Isparta Diyanet-Sen İl Başkanı, aynı zamanda Memur Sen Başkan Yardımcısı Mevlüt Tosun hocamızı konuşması için kürsüye davet ediyorum. Buyurun hocam.
Görevlilerimizin camiler ve din görevlileri haftasını tebrik eder, ebediyete irtihal edenlere Cenab-ı Hak'tan rahmet dileyerek sözlerime başlamak istiyorum. Amasız, fakatsız, lakinsiz şu ana kadar personelimizin yanında olduk. Bundan sonra da olmaya devam edeceğiz. Arkadaşlarımızın daima yanındayız. Bundan sonra da yanında olmaya devam edeceğiz.